Yetişebilir miyim ben?
Ben yetişemem o tarafa, ultisi var.
Tamam. Artık yok. Bana bir şey oluyor.
Okey, geri tutacağım.
Ne? Oh! Oy, çık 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 çık.
Nice.
Kaçtım ben.
Helal beyler, süpersiniz.
Güzel güzel. Geri çıkalım.
Bu arada Poppy yürüyor. Bir şey oluyor bana.
Aha,
Ah. Hadi oğlum Poppy.
reset burası ya.
Hadi oğlum Poppy.
Al onu.
Hadi oğlum böcek. Let's go.
Çok iyi.
Let's go.
<clears throat>
Ölüyorum.
I should have ulted that. And it's the solo kill by the young Zed.
아, 이거 못 잡아.
Selam arkadaşlar, çok kısa bölüyorum. Videolarımız önerilenlere çıktığı için çoğunuzun karşısına çıkıyor ve abone olduğunuzu düşündürtebilir bu. Eğer hala abone değilseniz önerilenlerden dolayı karşınıza çıkıyor ve abone olmak için sağ alt köşeden tıklayıp abone olabilirsiniz veya tam ekrandan çıkıp abone olabilirsiniz. Ayrıca kanalımızın Discord'u bildiğiniz gibi açıldı. Discord üzerinden çekiliş bilgilendirmeleri yapılmaktadır. YouTube'a ayrı çekilişler yapılıp Twitch yayınımızda ayrı çekilişlerimiz yapılmaktadır. Twitch çekilişlerimiz YouTube'a göre biraz daha sık yapılmaktadır. Her hafta sonu sekiz yüz elli R P çekilişimiz olacaktır. Twitch çekilişlerimizi kaçırmamak için Discord üzerinden Twitch'ime ulaşıp sadece izleyerek R A Coins diye bir puanımız var. O puanı biriktirerek katılıp kazanabilirsiniz. YouTube çekilişlerimiz de devam etmektedir. Onun duyurularını da Discord üzerinden geçeceğiz. Son olarak da Discord'umuz yavaş yavaş büyüyor. Oradan da oyun için kendinize duo bulabilirsiniz. Şurada zaten kanallarımız mevcut. Burada şu an yeni olduğu için herhangi bir şey yok. Buradan çekiliş duyurularını yapıyoruz. Dün kazananları zaten açıkladık. Duyurular kısmından da aynı şekilde çekiliş duyuruları vesaire, yayın duyuruları, video duyuruları vesaire yapılıyor. Aynı zamanda müzik dinlemek isterseniz burada otomatik müzik botlarımız var. Sarar sarmaz sizi bilemiyorum. Buraya da girip takılabilirsiniz. Discord linkimizi açıklamalarda bulabilirsiniz. İyi seyirler.
Of.
Buralarda bir yerlerde olabilir o çocuk. Ha burada. Ben mi yanlış gördüm? Aynen. <laughs>
Running, running, running. Dedim ki ev bitiyor.
Wait, what?
Morning, when our world shines brighter than the stars.
What? Oh, what a good plant play by her. Wow, I'm impressed. Let's go on Sona.
Don't base just for you.
Lan! Ha, öldüremedim, canı bir kaldı, gördünüz mü? O combo ölüyordu normalde. Statik! <laughs>
I rarely forget. I never forgive.
Please, I know this guy. I can't type! <laughs>
O Neeko bu arada. Yo değil. Oy. Oy. Lan bu Neeko'ymuş. Allah kahretsin seni ya Neeko gibi harbiden. Aa bu çar feci bozuk ya.
Disgusting, this champ. Jesus fucking Christ, bro.
Ally has been slain.
Nice.
Ε, τώρα μην είστε άδικοι. Πεθαίνω κι εγώ. Μαλακία εδώ.
Ο πιστολέρο μπαμπάς τους.
살려줘. 어? 어디가? 아니 어디가? 나랑 싸워야지.
Huh? How?
Pentakill! Let's go chat. Huh.
Minyonları öleceğim şimdi. Valla şansa bala yaşıyoruz ha. Harbiden şansa bala yaşıyoruz. Shutdown'u kim aldı? Vex. Ananı sat.
Oynatmıyor kanka Alistar maalesef beyler.
Ya hayır ya. Hayır. Orospu evladısın sen. Sen ciddi orospu evladısın ya.